Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bu güzel birlikte arkadaşlar ülke çalma oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, tam beş gündür video yoktu.
Madagascar, like the penguins.
Nedeni ise tatildeydim.
Smile and wave, boys.
Herkesten özür diliyorum öncelikle arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar yeni videoyu çekiyorum yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ülke çalıyoruz. Evet, devam edelim. Arkadaşlar Brainrot çal videosu yüklemedim. Zaten ekibe yeni bir kişi katılacak.
New Zealand.
Bayağı iyi olacak. Bu arada bin, bin dolar biriktirince aldım bunu.
Kingdom of Denmark. Where's Greenland?
Onunla birlikte arkadaşlar video çekeceğiz işte.
Kingdom of Denmark.
Event falan olsun işte.
Where's Greenland?
Çekineceğiz, çekeceğiz işte videolar falan.
Italy.
Ama arkadaşlar bu sefer üyemiz erkek değil. Yani o üyeyi sonradan göstereceğim size.
Canada.
Benden çok abonesi var hatta.
Canada.
Ver vurma lan adamı, ben o adamı koruyacağım.
Canada. Canada.
Hayırdır lan? Ef. Neyse arkadaşlar, bu arada bir bilgiye vardım, artık her salı günü event oluyormuş. O yüzden her salı günü oyundayız. Tamamdır. Devam edelim. Oğlum bir nokta on iki bin.
Türkiye.
Hayır, Yeni Zelanda hadi. Yeni Zelanda. Alabilirim.
New Zealand.
Aldım. İnşallah kimse almaz. Almaya çalışırlarsa yapacağım böyle. İlerle ilerle, al, al. Kapat kapat, base'i kapat. Tamam. Garama badum. Bu arada Index'te arkadaşlar birkaç tane yani gizli Türk oran Türk şeyi varmış işte. Türk ülkesi varmış. Secret işte arkadaşlar. Ama epiklerde yani Türkiye neden epiklerde onu anlamadım ben. Hayırdır oğlum? Bizim efsanevi Türkiye bizi neden epiğe koyarsınız? Headshot dostlar.
Canada.
Ama Osmanlı Secret arkadaşlar, o çok iyi. Züppeler ya.
Algeria.
Cezayir aldık. Aa, Türkiye yerli otuz bin.
Türkiye.
Aa, Türkiye aldı. Oo, adamın dibi.
Kazakhstan. Very nice.
Yaşasın.
Kazakhstan. Kazakhstan.
Yaşasın ırkımız.
Kazakhstan. Very nice.
Çin'e bedel ırkımız.
Kazakhstan. Very nice. Kazakhstan. Very nice.
Yaşasın ırkımız. Çin'e bedel ırkımız.
Very nice.
Na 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 na. Yaşasın ırkımız. Çin'e bedel ırkımız. Ceddin dede, Ceddin baba. Ceddin dede, Ceddin baba.
Ha, Malezya geldi.
Malaysia.
Malezya. Gir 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 gir. Hadi artık bir şeyler çalalım. Oo. Gökkuşağı Belçika.
Belgium.
Abla az önce bana vuramadı. <laughs> Koluna tüküreyim ben senin abla. Neyse hemen şurada ücretsiz bir şey gördüm ben. Ücretsiz döndürme varmış. He kesin bana bu gelecek ya veya bu gelecek değil mi? Ben bekliyorum şu anda onun gelmesini.
Kosovo.
Hadi bir milyon para gelsin de elli bin para geldi. Neyse elli bin de iyidir arkadaşlar. You can rebirth. Rebirth atabiliyoruz. Tamam. beş milyar paramız kaldı. Aha. Oo, evet hadi.
Somalia.
Hadi koş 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 koş.
Pilot.
Koş koş alabiliriz alabiliriz alabiliriz. Hadi. Yes yes aldık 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 aldık. Türk'te Türk vardı orada, Türkiye vardı. Türkiye alacağım, Türkiye alacağım, Türkiye Türkiye. Yukarıda bir şey yok.
Türkiye.
Türkiye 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 yaşasın ırkımız, Çin'e bedel ırkımız. Almam lazım, almam lazım. Evet arkadaşlar alıyorum hadi. Oo, yatın aşağı lan size. Züppeler lan. Züppeler lan. Vatan hainleri yatın aşağı. Oh. Of para para para. Bu arada orada ben Filistin gördüm galiba. Endonezya. Filistin gelirse direkt alacağım.
Indonesia.
Endonezya. Adamın base'i hala da açık. otuz beş milyarlık falan var. Onları alabilirim. Bekle gidip alacağım. Alabildiğimi alacağım oğlum buradan.
Coco Colombia.
Koko Kolonya. Kolonya diyemiyorsunuz mu lan? Al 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 git git ya git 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 sal sana. Ya sal sana. Allah'ım ya Rabbim ya salsana kardeşim. O yüz binlik varmış burada. Lan ben bu Arnavutluğu hiç görmedim.
Albania. Madagascar. Like the Madagascar.
İlerle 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 ilerle.
Like the penguin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Smile and wave.
Bismillah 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 bismillah.
Madagascar. Like the penguin.
Allah'ım sana sunuyorum, Allah'ım sana sunuyorum.
Smi- Madagascar. Like the penguin.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel gel gel. Ya al al al.
Smile and wave, boys.
Yüz binlik lan, yüz binlik. <laughs> Yüz binlik aldık. O o çingenem çingenem tenenem nenenem nenenem. Hemen kilitledik base'imizi. Abi al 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 al. Hemen aldık bunları. Evet. yetmiş dokuz bin paramız oldu birader.
Kazakhstan. Very nice.
Mexico.
Bazı ülkelerin ismini değiştirmiş ya.
Chile. IKEA. Sorry. Sweden.
Abi fena para akışı aldık lan bir an. Allah. Ve bir için Avustralya ve İtalya gerekiyormuş. Avustralya. Avustralya. Heh. Abi bir şeyler alalım ya. Gidip yeni eşyalar alalım. yüz üç bin paramız oldu arkadaşlar. Adamın base'i hala daha açık harbiden. Bekle ya, alabilir miyiz ki? Z K şu anda nerede? Z K Haki abi adam oyunda değil. Her şeyini aldım adamın.
Kosovo.
Daha alacağım zaten kardeşim. on dakikalığına kilitle kaç Robux ki?
Coco Colombia.
Ver. Normal bir Türk. Başlayalım ya. Ya otuz beş milyarla aldı birisi, ben şunu alacağım. İtalya. Ve bir için lazım ya.
Italia.
Ve bir için alıyorum. Ok. Finlandiya var. Vietnam, Yeni Zelanda, Somali. Somali, Somali, lelele.
Somalia. Pirate.
O bir dakika, şu adam base açık. Aa, kapatamadı az önce. Neler geliyor ki? yirmi milyarlık yere bir milyar falan. Ha şunları milyar okumamın nedeni çünkü Brainrot çal. Brainrot çal da bunlar milyar yani. Bu, bu, bu sayı birimi milyar oluyor. Bu arada arkadaşlar artık özel sunucu benim değil, Hamsi'nin. O yüzden arkadaşlar bana demeyin abi özel sunucunu al, abi özel sunucunu al. Yani arkadaşlar artık Hamsi'de özel sunucu var. Ben de Robux bittiği için ben açayım dedi. Ben de tamam dedim, açtı. Mısır var. Abi İtalya aldık da Avustralya lazım bize arkadaşlar. Hemen o parayı toplayalım. Para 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 para. Oy. Özel sunucu herhalde bunlar Robux'lu. Admin kode'lar üç bin dokuz yüz doksan dokuz Robux. Yani dört bin de düz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde aldım her şeyi. otuz beş milyar. Bu ne?
Bir dakika, ne geldi? Avustralya geldi. Bu bana lazım.
Australia.
Avustralya lazım bana. Da base'im açıkmış benim. Base'im açık, base'im açık, base'im açık. Koş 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 koş. Kapadım. Yeniden doğuş neden atamadım? beş yüz bin lazım. Şöyle paraları topladım. beş yüz otuz bin oldu. Ah sana yeniden doğuş.
Kazakhstan. Very nice.
on milyar para mı? Aman on bin.
Argentina.
doksan beş, dokuz bin beş yüze Arjantin aldık. Arjantin.
Poland.
Başka bir şey var mı burada? Eh, yok.
China.
Birilerinden bir şey çalmamız lazım.
Poland. Kazakhstan. Very nice.
Geliştiricilere destek vermek ve nadir ülkeler oluşturmak için oyunu beğenme. Eh? Nasıl lan? Ülke oluşturabiliyoruz mu?
Albania.
Aa, Arnavutluk aldı birisi yüz bin. Oh my gosh. Ha, Vietnam var.
Vietnam.
Vietnam. Oğlum bunu Amerika'yla, Amerika'da fena bir savaşı vardı. Bir tane film izlerken görmüştüm.
Romania. No way. It's Norway.
Norveç lan, Norveç. No way. It's no way. Ne oğlum öyle? Yalnız şuradaki şeyler ne, onu anlamadım lan. Bak iki x falan yazıyor. Hızlandırma falan mı anlamadım ki.
Romania.
Romanya. He. Beyz açık mı? Of, şu adamın base'i yanlışlıkla böyle bir açık olsa, herkes onun base'ine dalsa, ben de dalsam. Her şeyi alsak sonra. Oh. Oyun durdu. Oyun durdu arkadaşlar. Arkadaşlar oyun... Ee? Nasıl lan? Gir tekrar. Oğlum ne oluyor? Garama and Madundung. Hadi artık. Bak video çekiyorum. Girmiyor.
Bu arada arkadaşlar bugün ne oldu biliyor musunuz? Oğlum ben böyle fuse'e attım, tamam, yeni bir çalma taktiği vardı. Alamıyorlardı. Oğlum Lagrange füzyona atmayı unutmuşum. Bir tane hile geldi, az kalsın alıyordu bak, hile falan vardı sunucuda. Az kalsın alıyordu adama, son anda vurdum bak, vurmasam gidiyordu oğlum. Sonra bak hemen böyle nefes nefese kaldı, kalbim küt küt atıyor, sonra hemen çıktım oyundan. Yani gidebilirdi La Grande Combinazione. Abi çok kötüydü ya, neyse. Tamam, tekrar girdik bir tane sunucuya. Osmanlı'ya versem falan diyorlar. Ne oluyor dayı, bak oyun falan kasıyor, tövbe yarabbim. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor dayı, ne oluyor? Abi ne oluyor? Oğlum bak, ha su, aa bug varmış.
Poland.
Artık K olarak gözüküyor.
Brasil numero uno campeão de mundo.
Tamam.
Japan.
Yine hile var ya. Ya yine B'ye döndü ya. Neyse arkadaşlar devam edelim.
Kazakhstan. Very nice.
Yer çekimin bobini.
Kazakhstan. Very nice. Kazakhstan.
Ahşap darbeleyici.
Very nice.
O ne lan öyle? O bu lan yeter artık, yeter. Abi niye olup böyle olup olup duruyor ya, video çekiyorum. Eh, neyse. Abi galiba videonun sonuna gelmem gerekiyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Tabeş günün ardından tekrar video geldi. Görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz. Cyrox'tan selamlar.